Bismillahirrahmanirrahim. Değerli anneler, babalar, evlatlar, ülkemizin güzel insanları, serden geçeriz ama yurttan asla geçmeyiz diyerek canı pahasına toprakları koruyan aziz şehitlerimizi yılın ilk sabahında rahmetle anıyorum. Yese kapılmadan hürriyet mücadelesiyle zafere ulaşan kardeş Suriye halkını canı gönülden kucaklıyorum. Asil ve soylu cesur Filistin halkını, Gazze'nin yiğitlerini, Han Yunus'un mücahitlerini tüm benliğimle selamlıyorum. Bugün tarihi bir çağrıya kulak veren, Gönül Köprüsü'nden Galata Köprüsü'ne bir yol çizen aziz milletimiz, saatler işledi, günler geçti, zaman aktı. Oyun oynarken yorulması gereken çocuklar savaştan yoruldu. Annelerin gözünde yaş, babaların dizinde derman kalmadı. Gazze'nin her metrekaresi şehit kanlarıyla sulandı. Üzerine kan dökülmüş bu dava bizlere kaldı. Ey ölüm topraklarındaki mücahit dostum, bak bugün burada yüz binler var. Bu soykırıma karşı dimdik duran onurlu bir millet var. Bugün burada mazlumların duası, şehitlerimizin mirası var. Soruyorum, şehadet için dört gözle fırsat kollayan yiğit adam, yiğit lider Yahya Sinvar burada mı? Onlarca İsrail askerine boyun eğmeyen karakter abidesi Fevzi El-Cüneydi burada mı? O sıfatsızlara tek başına tokat atan cesur yürekli kız kardeşim Ahed Tamimi burada mı? seksen beş milyon iyi ki varsın dediğinde henüz on beş yaşındaydı. Can kardeşim, yiğidim Eren Bülbül burada mı?
Adaletin yeryüzündeki temsilcisi, koca yürekli abim Savcı Selim Kiraz burada mı? Sağına soluna bakmadan ben varım diyerek hainlerin karşısına dikilen Ömer Halis Demir burada mı? Fethi Sekin, Yasin Börü, Ayşenur Ezgi burada mı? Ezan susmaz, bayrak inmez diyen binler burada mı? Mazlumun, mağdurun sesi burada mı? O halde herkes duysun, herkes bilsin, birileri var, bayrakla dertleşen, toprakla birleşen, can verip devleşen birileri var. O birileri burada mı? Burada mı? Burada mı? Bütün dünya şahit olsun ki baş kaldırıyoruz. Bu köklü medeniyetin, bu zengin toprakların yoksul çocukları olmayı kabul etmiyoruz. İz kokmuş bu dünyaya iz bırakmak için baş kaldırıyoruz. Sözde medeni, özde barbar olan tüm güç odaklarına, katil İsrail'e, onun avarelerine, onun köpeklerine baş kaldırıyoruz. Onlar ülkemize, biz dünyaya baş kaldırıyoruz. İnsanlık ittifakını kuruyor. Tüm dünyaya Galata Köprüsü'nden haykırıyoruz. Evet, sinmiyoruz, yılmıyoruz, alışmıyoruz, korkmuyoruz. Filistin'i asla unutmuyoruz. Doğum belgesinden önce ölüm belgesi gelen bebekleri unutmuyoruz. Yavrularına isim koymadan onları mezara koyan anneleri unutmuyoruz. Evladının cesedini ekmek poşetleriyle taşıyan babaları unutmuyoruz. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Aziz İstanbul'dan İsra'nın son durağı, Mirac'ın başlangıcı, Müslümanların ilk kıblesi, Mescid-i Aksa'nın Rabbine yemin olsun ki her yaştan ve her milletten Müslümanın Aksa'yı doldurup taşıracağı günler gelene kadar haklı mücadelemiz devam edecek.
Dün Ayasofya, bugün Şam'da, bin yıldır alemi İslam'da, şehitler otağı aziz vatanda bir güneş doğacak. Zafer bizim olacak inşallah. İnşallah bu anlamlı buluşmamızın her aşamasında tam destek veren gizli kahramanlarımıza, dört yüze yakın sivil toplum kuruluşumuza ve buraya gelerek Gazze'yi unutmayan, oradaki sivillerin, masumların, mağdurların sesi olan, İsrail'i korkutan, Filistinlere yürek olan, cesaret veren tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyor. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum.